1919'un 16 Mayıs'ında Anadolu mücadelesini başlatacak olan Bandırma Vapuru rotasını Karadeniz'e çevirdi. 3 günlük yolculuğun ardından tarih 19 Mayıs 1919 gösterirken Samsun Limanı görünmüş. Halkı işgaller karşısında bilinçlendirmenin ilk adımı atılmıştı. Mustafa Kemal çevredeki incelemelerden sonra Samsun raporunu hazırlamış, ardından Havza'ya geçmişti. Bundan sonra alınan kararlar ülkenin geleceğini belirleyecekti. Tarih 28 Mayıs 1919 Havza Genelgesi. İtilaf devletlerinin işgalleri gayri hukukidir ve asla kabul edilemez. Yurdun her yanından işgaller protesto edilmelidir. Tarih 22 Haziran 1919 Amasya Genelgesi. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Osmanlı hükümeti üzerine düşen görevi yerine getirmemektedir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Tarih 23 Temmuz 7 Ağustos 1919 Erzurum Kongresi. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür. Parçalanamaz. Tarih 4-11 Eylül 1919 Sivas Kongresi. Manda ve himaye kesin olarak reddedilmiştir. Amasya görüşmelerinin de ardından son Osmanlı Mebusan Meclisi toplanmış, misak-ı milli kararları alınmış ve artık sıra meclisin açılmasına gelmişti. Tarih 23 Nisan 1920. Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Geldiler, kurdular ve yükselttiler. Büyük Meclisimizin kuruluş şekli ve esasları milli iradeye içtenlikle ve büyük bir güçle dayandığını göstermektedir. 24 Nisan 1920 Büyük Millet Meclisi'nin açılması ile ulusal egemenlik sağlandı. Bu nedenle 1921 yılından itibaren 23 Nisan bayram olarak kutlanmaya başlandı. 1929'da Mustafa Kemal çocuklara duyduğu sarsılmaz güvenin ve büyük sevginin ifadesi olarak 23 Nisan'ı çocuklara armağan etti. Mustafa Kemal'in düşüncesinde çocuklar milletin geleceğidir. Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir. Milletin bağrında temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri Türkiye Cumhuriyeti'ni ona bırakacağım ve gözüm arkada olmayacak. Büyük başarılar değerli anaların yetiştirdikleri seçkin çocukların yardımıyla meydana gelir. Peki hiç düşündünüz mü? Büyük bir lider geleceği neden küçük kalplere emanet etti? Çünkü biz
Biz umuduz. Umudumuzu kaybetmeyin. İlk ağlamasıyla yüzleri güldürendir. Biz emeğiz. Dünyayı elimizden alıp ölümsüz ağaçlar dikenleriz. Gurur kaynağız. 15'inde kahramanlarız. Eren Bülbülüz.
Meclisi 100. yılına getirenleriz.
Geleceğin yıldızı ve ikbal ışıklarıyız.
Dünüz, bugünüz, yarınız. Biz yarınlarız.